Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber D sesiyle ilgili kelime türeteceğiz. Akabinden de metin okuma çalışması yapacağız. Bir önceki videomuzda D sesinin küçük ve büyük D sesinin yazımını öğrenmiştik. Ed, ad, id, od, ud, üd, ıd, d, da, di, do, du, dü, d hecelerini okumuştuk ve yazmıştık. Şimdi yeni yeni kelimeler türetelim. Evet, bu sesi biliyoruz. D sesi yeni öğrendik. Yanına U geldi, du oldu. Bir de T geldi, dut oldu. Çok güzel. Hangi ses? D sesi. Çok güzel. Yanına O geldiğinde ne oldu? Do oldu. D, O, do. Bir de N gelsin. Don. Evet. D sesi. Yanına A getiriyorum. Da. Bir de M sesi gelsin. Dam. Çok güzel. D sesi. Yanına Ö sesi geldi. Dö. Bir de N sesini getirelim. Dön. Gitme. Dön. Geri dön. Evet. Evet. D sesini yazdık. Yanına Ü sesini getirdik. Dü oldu. Bir de N geldi. Dün. Bize dün geldiler. Evet. D sesi. Yanına Ö geldi. Dö. Bir de K gelsin. Ne oldu? Dök. Suyu bahçeye dök. Çok güzel. Hangi ses? D. Yanına U geldi. Du. Bir de Y gelsin. Duy. Beni iyi duy. Evet. D sesini yazdık. Yanına A getirelim. Da oldu değil mi? Bir de L gelsin. Dal. Ağacın dalında kuş var. Evet. D sesi. Bakın yanına bir tane A getirdik. Da oldu. Bir de R gelsin. Dar. Pantolon dar.
Evet. D sesi. Yanına bir de i sesi getirelim. D oldu. Bir de L gelsin. Dil. Dilimi ısırdım. Dil. Evet, D sesi. Yanına i geldi. D. Bir de K geldi. Dik. Söküğü dik. D sesi. Yanına i geldi. D. Bakın hepsi D, D, D ile başlıyor. Bir de yanına N geldi. Din. İslam dini. Din. Bizim dinimiz İslam. Evet. D. Yanına U geldi. Du. Bir de R geldi. Dur. Gitme dur. Evet. D sesi. Yanına E geldi. D. Tekrar edelim. D. Bir daha D gelsin. D, D. Dede. Evet. D sesi yanına A geldiğinde da oluyor. Da. Bir de bu heceyi yazdım. D, da, d. Dadı. M sesi yanına O geldiğinde mo oluyor. D ve A da yanına gelsin. Moda, moda. Evet. K sesi yanına E geldiğinde K oluyor. Evet. Bir de yanına D yazdık. K, D. Kedi. Evet. Çocuklar D sesiyle ilgili çok ama çok kelime var. Ben burada karşınıza çok çıkacak kelimelere örnekler vermeye çalışıyorum. Yoksa bizim verdiğimiz kelimelerin çok çok daha fazlasında karşılaşabilirsiniz. Evet, Y sesi yanına E geldi. Y. Bir de D yapalım. Ne oldu? 7. Değil mi? Rakam olarak 7 veya yemek yedi diyebiliriz. Bakın bu hangi sesler geldi yanına? M ve I. Mi.
D, mide, midem ağrıyor. Mide, evet. D, E, D. Yanında R getirelim. R, E, R, dere. Dereye girdik. Derede yüzdü diyebiliriz. Bakın büyük bir İ sesi var. O zaman bu özel isimdir. İ sesi geldi. Yanına D ve İ geldi. İdi. Bir de L getirelim. İdil. İdil bir kız çocuğu ismidir. Kız ismidir. D sesi. Yanına O geldi. Do. Bir de Ku geldi. Doku. Doku. D sesimiz. Yanında A geldi. Da oluyor. Da. N, A, Na. Dana. Evet. D sesi yanına A geldi. Da. Y, dayı. Annemin erkek kardeşi dayı. U, bir de yanına Y sesi geldi. Uy. Uydu. Evet. Bir diğer kelimemiz D sesi. Yanına Ö geldi. Dö, R, dör, dört, dört, değil mi? Bir rakamdır. A, D, E, D, A, D, T, adet, adet, adet demeyelim, adet. 4 adet elma al. Şimdi yine karşımıza çıkan isimler var. Çok karşılaşırız. Onları yazalım birkaç tane de. Evet, A sesi yanına D, E yazsak D, A, D, N, Adem diyebiliriz mesela. A sesi yanına R geldi. Ar. Burada D ve A sesi var. Da, Arda diyebiliriz. K sesi var. Yanına A geldi. K, D, I, D, K, D, R, Kadir diyebiliriz. Bakın buraya bir D sesi yazdık. Yanına E geldi. D, N, N, E. Demet. Demet. Evet. D sesi yanına i geldi. D oldu. D. Evet, burada bir D sesimiz var. Yanına E gelse. D, D, M. Didem. Didem. Evet. Bir diğer isim ne yazabiliriz? D. Bir de R gelse. Der. Ya. Derya. Bakın hepsi, özel isimlerin hepsinin ilk sesi gördüğünüz gibi büyük harfle yazılmış. Önemli olan karşımıza çok çıkan kelimelere ve isimlere örnekler verdik. Şimdi metin okuyalım. Dut. Dedem aldı. Dedem dut aldı. Dedem köyden dut aldı. Dede 4 kilo dut al. Hadi bu sefer daha hızlı okuyalım. Dut. Dedem aldı. Dedem dut aldı. Dedem köyden dut aldı. Dede 4 kilo dut al. Şimdi ise cümleler var. Bu cümleleri okuyalım. Arda, dedeni dinle. Kedi damdan atladı. Adnan odun kır. Dünya daima dönüyor. İdil ödül aldı. Hadi bu sefer birazcık daha hızlanalım. Arda dedeni dinle. Kedi damdan atladı. Adnan odun kır. Dünya daima dönüyor. İdil ödül aldı. Evet, sizle beraber bugün D sesiyle ilgili kelimeler türettik. Metin okuduk, cümleler okuduk. Bugünlük dersimiz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.